Tabii gel masamıza geçecek. Tamam sorun da bizim masamızı bir göstersen.
Tarihiyle, kadim kültürüyle, coğrafyasıyla, sanayisiyle her alanda örnek bir şehir olan Çorumlu dostlarımızın güzel bir birlikteliğinin örneği olan bu anlamlı gecede sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Hattuşa'dan Alacahöyük'e, leblebisinden mutfağına her yönüyle eşsiz bir kültürel birikime sahip olan Çorum'un en büyük gücünün birlik ve dayanışma ile hareket eden Çorumlular olduğunun da farkındayız. İşte bu noktada bireysel olarak benim de siz Çorumlu dostlarımız da hayatın her alanında el ele, kol kola, omuz omuza olacağımın ve bu yolu birlikte yürüyeceğimizin de bilinmesini istiyorum. Değerli dostlar, bugün hem Çorum'un tanıtılmasında, Çorumlu dostlarımızın Ankara'da bir araya gelmesinde birlik ve dayanışma anlamında çok önemli bir işlev üstlenen bu değerli gecenin düzenlenmesinde emeği geçen başta federasyon yöneticilerimize, kıymetli dernek başkanlarımıza, siz değerli konuklarımıza ben de yürekten teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğiniz daim olsun diyorum. Daha güzel günlerde, aydınlık günlerde yine bir arada olmak umuduyla hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.